Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Beyler bugün sevdiğim bir markanın yanındayız. Fiat Grande Punto. Bu arabayı Linea ile takas ettim. Kaputu da açık gibi duruyor da. Beyler arabayı Linea ile takas ettim. Biliyorsunuz bir tane Linea'm vardı. Vlog şeklinde bir şey yapmaya çalıştık. Arabayı almaya gittiğimiz falan filan. Mikrofonun azizliğine uğradık. Sıkıntı yaşadık. Ama yine de <clears throat> Linea'da böyle Fiat grubu Grande Punto işte Doblo'dur falan filan. Bir tane Doblo videomuz gelecek inşallah. Sevdiğim arabalar biliyorsunuz ismimizden de anlaşıldığı gibi. Abi arabamız 25 bin lira tramerle komple boyalı, 1-2'de değişeni çıkabilir, eksperte yapmadık. Grande Punto abi 280 bin lira, 1.4 fren, işte kaç beygir oluyor bunlar? Çok gitmeyen, benim bir tane Linea'm vardı daha önceden bahsediyordum, pert almıştım falan filan, pert arabaları bu şekilde satışım. O da 1.4'tü, bu da 1.4. Abi araba bastı mı gitmiyor ama ses yok. Sıkıntı çıkarmaz kolay kolay. İşte az yakar. Görüntüsü hoştur, böyle tatlı durur. Bu arabanın mesela böyle farlarının içi siyah değil de böyle Evo'ya benzetmeye mi çalışmışlar, ne yapmışlar? Bu araba Grande Punto abi. Grande Punto 2006'da çıkan, 2010'a kadar benim bildiğim, 11'e kadar. Ondan sonra Evo'ları çıktı, işte makyajlı kasa Punto'lar. Onlar 90'lıktı çoğunlukla. Bunlarda da bazılarında İtalyan 90'lıkları vardır. 1.3 dizel. Çoğunlukla da 75 beygirdir. Bazı aralarında 90'lıkları vardır. Ama performans açısından gitmeyen bir arabadır ama sağlamdır yani. Fiat grubunu sevdiğim için abi böyle hani sağlam olduğu için seviyorum. Sevdiğim için sağlam demiyorum arabayı. Sağlamdır abi. Linea'nın yanında bir tane Celizan vardı. Linea'yı ilk aldığım sıralarda. Onu hızlı sattık. Arkasına bir tane sembol aldım. Onu da sattık. Yeni 2016 bir arabamız vardı. Abi şimdi diyorum ki lan Honda sevmiyoruz dedik. Gittik Honda City aldık. Hem de Honda'nın en tutulmayanını aldık. Onu zor sattık biraz. Biraz da zararına verdik. CLZ'ye dedim ki o kadar sevmiyorum sevmiyorum gittim CLZ aldım. Neden abi? Hızlı satıyor araba. Sembol aldım. Yine olsa yine sembol alırım abi. Sembol aldım, onu da sattım. Şimdi bir tane bu arabayı aldım. Arkasına bir araba daha alacak paramız var. Bir araba daha alacağız inşallah. Bir tane Doblo aldım. Fakat onu bir arkadaşıma direkt verdim. İsteyen bir arkadaşım vardı. O arkadaş şimdi arabanın satışı falan filan yeni oldu. Onun da videosu çekeceğiz. Yani yabancı yere gitmedi. Bir Doblo videomuz gelecek. Abi araba dediğim gibi komple boyalı. Şimdi araba bayağı da kirli. Fazlakini gösteremiyorum. Şurada ekstra bir şey var. Yani bu orijinal bir şeye benziyor. Ama ilk defa görüyorum. Hani yapma da olabilir ama tavan barı mı derler, tavan bagajım, port bagaj mı derler artık. Ama bayağı sağlam bir şey. Belki bunu söker satarım. Arabanın görüntüsünü bazen bozuyor ama belki de bu şekilde satarım. Bayağı da orijinal sağlam bir şeye benziyor. Yapmaysa da yapan ustanın da yani helali var yani. Şurada beyler boya çatlağını görüyorsunuz. Macun çatlağı diyemeyeceğim. Çok derin değil çünkü boya çatlamış. Alır böyle vakalar abi. Arabayı uygun bir rakama alıp uygun bir rakama satacağız. Yani aldığım rakamı söylemeyeyim de arkadaşlar.
Biliyorsunuz bir dükkanda çalışıyorum. Daha önce aldığım arabaların hepsini kalem kalem yazıyordum. Hani linçteysem yazıyordum. Diyordum ki işte 20 liraya Şahin aldık. Doğan S aldık. İşte 27 liraya satıyoruz falan. O millet şey yaptı. 24 liraya sattık mı sattık arabayı. Hani ama şimdi dediğim gibi dükkanda çalışıyorum. Bunu herkesin bilmemesi gerekiyor. Kazandığım para da şimdi dükkan ayıp olur abi bunu. Paylaşamıyorum, kusura bakmayın. Bu arabayı abi yaklaşık işte bakalım yani 50 liradan aşağı yok ama biz 50 yazarız. 47, 48, 45 lira belki de görünce veririz. Kapımız biraz zor açıldı ama olsun. Arabanın içi bayağı bir kirli. Arka camlarımız manuel. Karanlıkta belli oluyor mu bilmiyorum. Bu arada kamerayı versene be.
Karanlık.
Beyler bu arada kameramanımız Tufancan Karakışlak.
Ya adını niye söylüyorsun?
Niye? Tam o kısmı bipleriz. Kameramanımız Tufiş. Tamam, o kısmı bipleriz. Abi arabada neden port bagajı ihtiyaç duyulmuş? Aldığımız abi de zaten arabanın küçüklüğünden yakınız. Hemen şuradan bagajını açalım. Bu arada o taraftan çeker misin Tufan? Beyler Fiat grubu kullananlar bilir. Kullanmayanlar için de izah edelim. Hemen şu ışığı da açalım, gözükmüyordur muhtemelen. Abi bakın şurada bagaj düğmemiz var. Linea'da da aynı şekilde burada.
Araba sürüş testi.
Beyler şimdi o demin bahsettiğim City modu var ya. Şu tuşları gösterir misin? Bak şurada bir direksiyon işareti var. Ona basınca abi şurada bir City yazısı çıkıyor. Şu en köşedeki yeşil olan.
Gözüktü. Gözüktü. Yeşil olan.
Şimdi onu bastığımızda direksiyon çok çok hafifleşiyor. Şöyle göstereyim. Bakın araba durduğu yerde parmağımla çok rahat çeviriyorum. Normalde bu arabada hani Linea'larda falan bu mümkün değil. Çünkü bu City modu yok. Ama bu Egea'larda falan yeni arabalarda var hepsinde. İlk bu Punto'larda başladı diye tahmin ediyorum. Bunların İtalyan kasalarından çıkmıştı. Güzel bir şey abi. Bayan bayan kullanacağı zaman 10 numara bir şey. Bu arada arabamızı 6 vites. Şöyle göster. Arabamız 6 vites. Kullanımı 10 numara. Yani sessiz sedasız. İlk kalkışları güzel ama orayı açarsan sesimiz dağılır. Camı kapat. Bu araları kesersin Umut.
Buraları kesilsin.
Vites geçişleri 10 numara. Arabamız 280 binde bu arada. Kilometre benzinli bir arabaya göre çok değil. Yani bu yaşta zaten aşağı kilometre olsa şüphelenmek gerekir.
Şu anda hafif yokuşlu bir yerdeyiz ve gayet güzel.
Performansı güzel arabanın, yani kullanımında bir sıkıntı yok. Zaten yüreğine güzel olsun. Beyler insanda da arabada da yüreğine güzel olsun, kalbi güzel olsun. Geri kalan hallolur, hallolmayacak şeyler değil. Hele ki Fiat markaysa araba 100-200 liralık işleri var demektir. Beni çek. Araba hallolmayacak şeyler değil yani.
Ön takımdan bir iki yerinden lık lık ediyor araba. Nedir abi? Amortisör takozdur, ya rot koldur ya rot başıdır. Amortisör takozu 70 lira mı 80 lira mı ne bu arabanın işte işçiliğine de 50 TL 100 TL bir şey veririz. 50-100 liralık işler yani bunlar hala senelerdir. Şimdi geçenlerde eski videolarımı izledim. İlk YouTube'a başladığım videolarımı izledim. Neredeyse bir sene olmak üzere. Şimdi bayağı bir çekiniyormuşum bu röportajda aradım mı diyen dayı gibi konuşmuşum bayağı bir. Ama yani öyle ilk başlarda olur öyle vakalar.
Benim gibi.
Şimdi çok şükür bir biliyorsunuz galeride çalışıyoruz. Birkaç araba bir şey sermaye yaptık. Hızlı ticaretler yaptık. Hallolmayacak şeyler değil dedik. Yolumuza baktık.
Halloldu.
Halloldu. Dur dur. Şurada bir city modumuz var. Bu Linea'da yoktu mesela. Direksiyonu hafifletiyor. Benim bildiğim kadarıyla bu direksiyon normalde hidrolik sistem. Buna basınca ekstra elektrikli destek oluyor diye biliyorum. Şurada işte normal kilidimiz var. Şuradan bagajımızı açalım abi. Teybimizi göster.
Açıldı.
Teybimiz böyle sonradan değiştirilmiş. USB'li bir teybe çevrilmiş. Sıkıntı yok. Klimamız var. Klimamız aktif. Arabada çalışmayan aksam yok.
Klima.
Beyler arabada bir tane durum atmıştım biliyorsunuz. Arabada motor arızalanması ve airbag arızalanması yanıyor. Neden abi airbag lambası yanıyor? Yani 280 binde bu koltuk, bu çok arabada vardır. Şunun detayına inelim. Bu koltuk böyle ileri geri gidiyor geliyor ya arkadaşlar. Bunun altında bir soket vardır. Bu mekanizmaya devreye sokan. O soket abi zamanla gide gele gide gele ya kablosu kopar ya soket yerinden çıkar veya arıza verir artık. O soket değişecek abi, çözülecek. Hallolmayacak şeyler değil diyoruz. Yani 100-200 liralık soketler bunlar. Airbag'e götüreceğiz. Bir tane 50 liraya soket takacak. Bir tane 50 liraya işçilik yazacak. Çözülecek, bitecek. Arabamız LPG'li, LPG göstergemiz şurada. O da perişan bir şekilde. Yani üstünde falan bir şey yok. Hallolmayacak şeyler değil abi. Çöpe atacak değiliz arabamız bu şekilde olduğu için.
Çöplükte bir araba değil aslında. Her şey fiyatına göre iyi veya kötüdür.
Yani parasına göre. Şimdi bu arabanın vardır abi. Çiçek gibisi vardır. Beni göster. Abi arabanın hatası vardır. Aynı renktir falandır filandır. İster abi adam 70 lira para ister. Yani baktığında şimdi ağır hasarları 45 liradan 50 liradan başlıyor. Bu araba 2009 model. Hani örnek veriyorum 2007 aynı görünümde olanını alırsın abi 50 liraya 60 liraya ağır hasarlı. Bu arabada bu arada 25 bin lira tramer var toplamda. Nasıl? Bir tanesi 10 bin lira, bir tanesi 7 bin lira, bir tanesi 4 bin lira. Gezmiş abi araba. İşte şimdi diyecekler rentekara girmiş şu bu. Abi acemi şoför kullanmıştır veya İstanbul trafiğinde adam talihsizlik yaşamıştır, vurmuşlardır. Ağır hasar yok hiçbir şekilde. Hiçbiri hani bir seferde 25 bin lira kullanılmamış. Şu 1.4 kilo motorumuzu gösterelim.
Ya burada zaten anlaşılacak pek bir şey yok.
Yani bu genelde bir Doblo'larda da böyledir. Linea'da da böyledir. Akümüz yeni sayılır. Motor yıkanmış şurada sigorta kutusunu poşetle sarmışlar. O da o şekilde kaldı. Pek de yıkanmış bir motora benzemiyor ama yani olur öyle vakalar.
Biraz kirlenmiş.
Arabamız böyle. Şaselerinde görüntüde işlem yok. Alttan bakmak lazım tabi.
Yani kaput değişmiş mi değişmemiş mi hiçbir önemi yok abi. Rakamı önemli bu arabanın. Ya hani para veriyoruz sonuçta. PNL mi falan mı filan mı?
Satarsa rakamı satar.
Abi ben yani bir paraya alıyorsun arabayı. Şimdi diyeceksiniz ki öldürüp almışsın. Abi öldürme falan yok. Adam kendisi bu parayı teklif etti. Dedi ki bu parayı Linea şu para, benim arabam bu para. Ticaret uyar mı uyar. Abi adamı teslim ettik. Memnun bir şekilde ayrıldı. Arabamızda 70 bindeydi Linea'da bu arada. Arabamızda çelik jant var. Lastikler güzel. Normalde bakın ben şu an galeride olmasaydım, çalışmıyor olsaydım benim eskiden taktığım bu 20 tane falan yaklaşık Albea geçti elimden. Aldığım Albea'ların ilk önce jant lastiğini sökerdim abi. Onu Tofaş teneke jantı takardım. Güzel de bir boyardım onu siyah. Üzerine kapak takardım. Arabayı daha güzel gösterirdi. Ve o çelik jantı satıp işte kaç lira, 500 lira, 600 lira, 700 lira ne ediyorsa o çelik jantı satıp o arabaya masraf ederdim. İlla ki aldığım arabanın masrafı oluyordu. O arabaya harcardım abi. Arabayı baktığımda çiçek gibi teslim ederdim. Çelik jant bu tür küçük motorlu arabalara göre hani bana göre saçma abi. Çelik jant arabaya ağırlık yapar. Teneke jant hafiftir, arabayı daha az yaktırır, daha çekişini engellemez. Abi bu paraları alınacak hatchback en güvenilir araba. Şimdi baktığınızda palyo olmuş yani şimdi 5 kapı bir palyonun yine benzinlisini almaya kalksan 40 lira abi. Yani hani böyle işte diyecek senin arabanda pert palyonun orijinalini 40 lira alıyoruz, öyle değil abi. Palyo bundan daha pahalı yemin ediyorum. 60 lira isteyen, 70 lira isteyen palyosunda insanlar var. Hani ben kötülemiyorum kimseyi de malıdır ister abi. Ben uygun araba alıyorum, uygun araba satıyorum. Arabamdan kendim kötülüyorum yani. Kötülemek de değil de arabanın olan durumunu anlatıyorum. Hiçbir şekilde hafifletmiyorum. İşte bu arabaya bisiklet çarpmış da bisikletin bedeli ödenmiş de bisiklet ithalmiş de. Abi işte aynası bu arabanın yurt dışından geliyormuş da boyası çok orijinalmiş yurt İtalya'dan geliyormuş da. Öyle filmlere gerek yok abi. Ben hiçbir zaman öyle araba satmıyorum. Bu i20 videosunda da bahsetmiştim. i20 de satıldı arkadaşlar. Leon'u dedim ki 2 aydır satamıyoruz. Videoyu çektik. İşte 2 gün sonra sattık video yayınlandığı gün. Şimdi kısmet işi abi bu iş. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Biz kalbimizi temiz tutuyoruz. Yalan konuşmuyoruz ki hızlı araba satabiliyoruz. İşimizin sırrı bu. Şimdi bazı arkadaşlar yazıyor ya abi ben arabayı satamıyorum. Ya kardeşim ben arabayı satamıyorum. Abi diyorum hani rakamda bir sıkıntı olabilir belki satamıyorsan fazla istiyor. Ya bu para bakıyorsun 2000 model araba 100 lira para yazmış. Var yazanlar 120 de yazmış adam. Abi yazmış da şimdi aynı arabadan baktığında 60 liraya da var, 50 liraya da var. Alıcı gözüyle bakmak lazım araba satarken bir yandan. Acelen yoksa abi ona göre yazacaksın ki satılsın. Biz abi diyoruz malımız dönsün, para kazanalım. Ki kazanıyoruz çok şükür. Kaç para kazandığımı sormayın arkadaşlar, kazanıyorum. Arabamızın abi bagajı belli oluyor mu bilmiyorum da bagajı küçük yani.
Biraz küçük.
Linea'ya göre küçük. Şurada bir simit LPG'miz var. Bakın bagaj havuzunda işlem var. Şurası böyle bükük kalmış. Boynu bükük.
Küçülmüş.
Yani olur öyle vakalar.
Tufancığım, senin araba hakkında düşüncen nedir?
Fiyatına göre yani işte.
Bir dakika Tufan, tekrar alalım. Tufan yeni kameramanımız arkadaşlar. Sağ olsun güzel de böyle hevesli bu işlere. Ki hani kameramansızlıktan da çoğu zaman video çekemiyoruz. Şu an mikrofonumuz yok. Parasızlıktan değil de gidip alamadık. Yani Sirkeci'ye gidip bu işi yapmak lazım. İnternetten hani kameraya uyumlu mu değil mi o işi çözemiyoruz. İnşallah Tufan'la bir vakit bulduğumuzda gideceğiz bir Sirkeci'den hem telefon alacağız hem mikrofon alacağız. Doğru mu Tufan?
Doğru.
Videolarımızda da eşlik edecek bundan sonra Tufan. Kaç yaşındasın Tufan?
12 yaşındayım ama bunun bir önemi yok. Biz araba videosu çekiyoruz. Arabadan bahsedelim biraz.
Olsun, seni de tanısınlar.
Gerek yok.
Gerek yok mu?
Arabamız dizeldir.
Dizel değil Tufan ya.
Benzin kaldı.
Benzinli araba. <laughs>
Benim videoyu koymasın editör.
Beyler şimdi araba dediğim gibi bir araba.
Videoyu koymasın.
Yani kötülemiyoruz. Ne iyi ne kötü. Pert değil araba. Pert kayıtlı da değil. Ama perte yakın bir araba yani yaşından dolayı. Ya pert arabayı pert değilmiş gibi anlatmak, hani anlatanlar da o işin hilesi gibi. Yani yalancılık baba. O para hani bazıları diyor ki ticarette mübahtır falan filan. O paranın ayrı olmaz abi bana göre. Ben yani o şekilde çalışma yapsaydım, pert alıp işte pert değilmiş gibi satmaya çalışsaydım emin olun daha fazla kazanırdım. O şekilde ticarete gerek yok abi. Biz helalindeyiz işin. Arabamız abi dediğim gibi yani 47-48 havada yapacak bir araba. Biz diyoruz ki uğraşmadan hızlı çevirelim. Hani uğraşsak ne güzel videolar çıkar ama vaktimiz yok maalesef. Çevirmek zorundayız. Biliyorsunuz bir nişan falan muhabbetinden bahsediyorum. İnşallah nişanlanacağız, evleneceğiz. Para lazım, o yüzden hızlı araba alıp satmamız lazım. Arabamız böyle bir arabaydı. Belki bu arabanın işte bir iki ön takım falan filan eksikleri var. Onları inşallah götürebilirsem satılmadan. Onlarla ilgili bir video yapacağız Tufan'la beraber. Doğru mu Tufan? Doğru mu Samet? <laughs> O şekilde bir videolar gelir inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.